Malatyalılar açısından, ülke açısından da baktığımız zaman, bölge açısından da baktığımız zaman gerçekten yüzleri güldürecek rakamlarla yine iki bin yirmi dört yılını geride bıraktı. Tabii iki bin yirmi dört yılı ihracatımızdan önce ben özellikle son Aralık ayı içerisinde de gerçekleştirdiğimiz ihracat rakamlarını da sizinle paylaşayım. Arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının Aralık ayı ihracatımız sekiz bin beş yüz altmış beş ton olarak gerçekleşti ve geçtiğimiz yılla orantıladığımızda da bu yıl yaklaşık bin beş yüz ton geçen yıla göre daha fazla ihracat gerçekleştirmişiz. Ve bunun karşılığında da otuz dokuz milyon dört yüz yirmi yedi bin dolar da gelir elde etmişiz. E, son beş aylık e, süreye baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılının son beş ayına baktığımız zaman bizim sezon diye adlandırdığımız, yani bir Ağustos'tan bu yana her ay ortalama iki bin ton daha fazla ihracat gerçekleştirmişiz geçen yıla göre. Bu da şu anda toplamda bu beş aylık sürede geçen yıla göre on bin ton daha fazla ihracat gerçekleştirmişiz. Tabii iki bin yirmi dört yılının toplamdaki ihracat rakamı da arkadaşlar yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi altı ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz. Bunun karşılığında da hem ülke ekonomisine hem de bölge ve il ekonomisine de dört yüz on milyon sekiz yüz doksan bir bin dolar da gelir elde etmişiz. Ee, bu rakamlar gerçekten, e, önemli. Tabii geçen yıla kıyasladığımız zaman, e, geçen yıl toplamda gerçekleştirdiğimiz ihracat yetmiş bin tondu ve elde ettiğimiz gelir de dört yüz milyon dolar civarında bir rakamdı. Hem miktar olarak bir artış söz konusu ihracat rakamlarımızda, hem de gelir olarak kısmi bir artış söz konusu. Ama bahsettiğimiz tabii rakamlar biraz önce ifade ettiğim bütün olumsuzluklara rağmen gerçekleştirmiştir. Malatya depremde çok ağır hasar aldı. Ee, biz ciddi anlamda insan iş gücü ihtiyacı duyduk. Yani işletmelerimiz çok düşük kapasitelerle çalışmak zorunda kalmasına rağmen birçok ülkeye ambargo, e, kararı alınmasına rağmen birçok ülkede ekonomik krizlere, o bölgelerde sıcak ve soğuk savaşların aslında yoğun olduğu şartlara rağmen, e, kayısı, e, gerçekten, e, çok önemli bir, e, e, sorumluluk üstüne aldı ve şehrin geleceği açısından da çok önemli bir, e, görev üstlenmiş oldu ve bunu da yerine getirmiş oldu. Tabii hedeflerimizi her dönem güncelliyoruz. beş yüz milyon dolar, e, genel anlamdaki, e, hedefimizi biliyorsunuz iki bin yirmi beşte, e, yedi yüz elli milyon dolar olarak güncelledik. Aralık ayı içerisinde, e, beş yüz doksan yedi ton, e, çekirdek ihracatı gerçekleştirdik ve bununla beraber de bir milyon dört yüz yirmi bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Tabii toplamda baktığımız zaman da, e, ihracat, ihra-, özellikle çekirdek ihracatında da geçtiğimiz yıllara göre, e, önemli miktarlarda bir artış ve gelir de söz konusu. Tabii bu yılı, e, dört bin dokuz yüz otuz bir ton, e, çekirdek ihracatı gerçekleştirdik arkadaşlar.
Bunun karşılığında da on dört milyon üç yüz altı bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Tabii hem yaş kayısıdan elde ettiğimiz, e, yaş kayısı ihracatından elde ettiğimiz gelir, bir taraftan çekirdek içi ve kabuğundan elde ettiğimiz gelir, e, ve iç piyasada özellikle Türkiye sınırları içerisinde de iç tüketim diye adlandırdığımız alanda da elde ettiğimiz gelirle beraber beş yüz milyon dolar hedefimizi yakaladık. Buradaki en önemli alıcılarımızın başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Amerika bu konudaki liderliğini koruyor. Yani son on yılın ortalamalarına da baktığımız zaman Amerika bizim en önemli alıcılarımızın başında geliyor. iki bin yirmi dört yılının son çeyreğine baktığımız zaman o beş aylık süre içerisinde Amerika'ya beş bin tonun üzerinde ihracat gerçekleştirdik.